Öğretmeni Eray'dan fizik bilimi başlığı altında incelenecek örnekler vermesini istemiştir. Eray'ın verdiği örnekler aşağıdaki gibidir. Buna göre Eray'ın verdiği örneklerden hangileri fizik bilimi başlığı altında incelenebilir? bir. Uçakların uçma prensibi gençler bu Bernoulli ilkesiyle ilgilidir. Yani basınç farkından dolayı uçaklar havalanır diyoruz. iki. D N A'nın yapısı bu biyoloji ile ilgilidir gençler. üç. Cep telefonlarındaki dokunmatik ekranların geliştirilmesi fizik bilimindeki katı hal fiziği sayesinde olmuştur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği bir ve üçtür. Yukarıdaki paragrafa göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Atomdaki elektronların davranışları modern fizik anlayışıyla incelenir. Evet gençler doğrudur. Çünkü atomdaki elektronları biz doğrudan algılayamıyoruz. Dolayısıyla mikro evrende gerçekleşiyor. Mikro evren demek çok küçük evren, yani atom ve molekül boyutunda demek. Bunları inceleyen fizik ise modern fizik olarak adlandırılmıştır. Doğru. iki. Otomobillerin frenleme mekanizmaları klasik fizik anlayışıyla incelenir. Evet gençler, sonuçta frenleme mekanizması duyu organlarıyla algılanabiliyor ve makro evrene ait, yani büyük gözle görülebiliyor. Dolayısıyla da klasik fizik anlayışıyla incelenir diyoruz. üç. Göz doktorunun hastasına verdiği gözlük modern fizik anlayışıyla incelenir. Yanlıştır gençler, çünkü gözlük de duyu organlarıyla algılanabiliyor ve makro evrene aittir diyebiliriz. Dolayısıyla klasik fizik anlayışıyla olması gerekirdi. Bu yüzden cevabımız B seçeneği bir ve ikidir. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt alanlarından biri değildir? Katı hal fiziği, termodinamik, optik, mekanik gençler fiziğin alt dallarıdır. Ancak biyofizik, fizik ve biyolojinin ortak konularını inceleyen bir bilim dalıdır. Fiziğin alt dalı değildir diyoruz. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir. Fiziğin alt alanları ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? bir. Fizik dallarından birinde elde edilen bir gelişme diğer dallarda da kullanılabilir. Evet, doğru bir bilgi. iki. Fiziğin alt alanları kesin çizgilerle birbirinden ayrılmıştır. Gençler bu bilgi yanlıştır. Çünkü fiziğin alt alanları birbiriyle ilişki içindedir. Mesela atom fiziği ile nükleer fizik iç içedir. Veya elektromanyetizma ile katı hal fiziği de yine ortak e, çalışma alanları vardır diyoruz. Dolayısıyla kesin çizgilerle birbirinden ayrılmamıştır. üç. Gelecekte yaşanacak gelişmelerle fizikte yeni alt alanlar oluşabilir. Evet gençler, bu bilgi de doğrudur. Çünkü başlangıçta mekanik, optik, elektrik gibi alt dallar vardı. Bilgi düzeyi arttıkça termodinamik, atom fiziği gibi başka e, alt dallar da ortaya çıkmıştı. Gelecekte de yine yaşanacak gelişmelerle daha yeni alt dallar ortaya çıkabilir diyoruz. Bu yüzden cevabımız bir ve üç olan D seçeneğidir. Mekanik kapı zilinin çalışmasında fiziğin hangi alanın ortaya koyduğu bilgilerden daha çok yararlanılmıştır? Gençler, elektromıknatıs kullanıldığı için elektrik akımı sayesinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla elektromanyetizmayla daha iç içedir diyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Ancak aklınıza şu gelebilir.
Burada zilin çalması esnasında tokmağın hareketi de var. Yani aslında mekanik ile de ilgilidir. Ancak daha çok yararlanılmıştır demek çalışma prensibini ön plana çıkarmamız gerekir. Aşağıda fiziğin kullanım alanları ile ilgili verilen fiziksel olay alt alan ilişkilendirilmesinden hangileri doğrudur? bir. M R cihazının çalışması. M R demek manyetik rezonans demek. Dolayısıyla manyetik bir etki ile çalıştığı için gençler elektromanyetizma ile ilişkilidir diyoruz. iki. Sıradan düşen vidanın yerine takılması. Burada bir düşme olayı var. Kuvvet hareket olduğu için gençler mekanik ile ilgilidir. üç. Cep telefonlarının şarj edilmesi nükleer fizik değil elektromanyetizma ile ilgilidir. dört. Gökkuşağının oluşumu termodinamik değil optik ile ilgilidir. Çünkü ışık olayları ile ilgilenen bilim dalı alt dal optikti. Bu yüzden cevabımız A seçeneği bir ve ikidir. Buna göre aşağıda fiziğin kullanım alanları ile ilgili verilen olaylarından hangileri elektromanyetizma ile ilişkilidir? Elektrikli otomobiller tabii ki elektrikle çalıştığı için ilgilidir. Telgraf ile mesaj gönderilmesi yine elektromanyetizma ile ilgilidir. Hızlı trenlerin çalışma prensiplerinde mıknatıslar kullanılır, güçlü mıknatıslar kullanılır. Bu da elektromanyetizma ile ilişkilidir. Bir tenisçinin raketle topa vurması mekanik ile ilgilidir. Bu yüzden gençler cevabımız B seçeneği bir, iki ve üçtür. Yukarıdaki ifadeye göre olaylarından hangileri termodinamiğin inceleme alanına girmez? Termodinamik, ısı, sıcaklık, yalıtım, genleşme gibi konuları inceliyordu gençler. bir. Sabit sıcaklıktaki bir ortamda buz kalıbının yere düşmesi. Gençler buraya dikkat edelim. Ortamda sıcaklık sabit ise demek ki buza herhangi bir ısı vermiyor. Dolayısıyla termodinamiğe girmez bu. Buz kalıbının yere düşmesinden bahsediyor. Düşme olayı da kuvvet hareketi olduğu için mekanik diyoruz. iki. Termik santralde basınçlı buharın türbini döndürmesi. Burada da yine buharın türbini döndürmesinde bir kuvvet hareket söz konusu. Dolayısıyla bu da mekanik ile ilgilidir. üç. Sıcaklığı artan ortamdaki termometrenin sıvısının yükselmesi. Evet, sıcaklık arttığına göre burada bir genleşme olayı olmuş. Genleşme de termodinamiğin konusudur diyoruz. Bu yüzden cevabımız gençler girmezi sorduğu için bize C seçeneği bir ve ikidir. Fizik ile ilgili verilen aşağıdaki olaylardan hangileri termodinamik ile ilişkilendirilemez? Evet, ısı, sıcaklık, yalıtım, genleşme bu gibi olayları inceliyordu. Buzulların erimesi bir hal değişim olayıdır. Dolayısıyla ilgilenir. Kışın yünlü kıyafetlerin tercih edilmesi bir yalıtım söz konusudur. Sıcak su torbalarının etrafının kılıfla kaplanması yine bir yalıtım söz konusudur. Sıcak su kaynaklarından enerji elde edilmesi yine termodinamiğin ilgi alanına girer. Güneş enerjisi panellerinin üretilmesi ilgi alanına girmez. Gençler bu katı hal fiziği ile ilgilidir. Eğer bize soruda, ifadede güneş enerjisi sayesinde sıcak su elde edilmesi deseydi, evet o zaman ilişkilendirilebilirdi. Ancak üretim söz konusu ise burada daha çok elektromanyetizma ve katı hal fiziği baskındır diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği.
Yukarıdaki ifadeye göre olayların hangilerinde mekanik bilgisi daha çok kullanılır? bir. Gezegenlerin ve yıldızların hareketleri. Evet, gezegenlerin, yıldızların gerek hareketleri, gerek yörüngeleri veya aralarındaki çekim kuvvetleri mekanik ile ilgilidir. Uçakların gereksinim duyduğu enerjinin üretilmesi için uçak yakıtının yanması, gençler bu mekanik ile ilgili değildir. Çünkü bir kuvvet hareket söz konusu değil. Eğer burada uçağın hareketi deseydi, evet mekanik bilgisi olabilirdi. Peki bu neye girebilir? Yüksek enerji ve plazma fiziğine girebilir diyoruz. üç. Köprülerin inşası. Evet, kuvvet hareket denge ile ilgili bir durumdur. Dolayısıyla mekanik ile ilgilidir. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Buna göre altı çizili ifadelerden hangileri temel büyüklük birimidir? Temel büyüklüğün şifresini hatırlayalım. Evet, baş harflerinden bakarsak kısa muzlu değil mi gençler? bir. Ali yüz metreyi on yedi saniyede koştu. Saniye bir zaman birimidir. Evet, gördüğünüz gibi zaman gençler Z harfimiz burada var. Dolayısıyla temel büyüklüktür. Telin direnci on ohm'dur. Direnç gençler D sembolü gördüğünüz gibi yok. Direnç bir türetilmiş büyüklüktür. on ohmluk dirençten beş amper akım geçiyor. Amper akım şiddetinin birimidir gençler. Dolayısıyla akım şiddeti de temel büyüklük olduğu için cevabımız D seçeneği bir ve üçtür. Fizikte büyüklükler vektörel ve skaler büyüklük olmak üzere iki grupta incelenir. Vektörel büyüklükler yönlü, skaler büyüklükler yönsüz büyüklükler olarak nitelendirilebilir. Buna göre niceliklerinden hangisi vektörel büyüklüktür? Konum bir vektörel büyüklüktür gençler çünkü yön ile ifade edilir. Ancak zaman, sürat, uzunluk, sıcaklık bunlar yön belirtmediği için skaler büyüklüktür diyoruz. Bu yüzden cevabımız A seçeneği.